Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Zekiye. Bugün Britanya gündemine bakıyoruz. Tarih on üç Temmuz iki bin yirmi beş. Başlayalım. Sağlık Bakanı Wes Streeting ve İngiltere Tabipler Birliği arasında sağlık çalışanlarının grevlerini önlemek amacıyla bir toplantı gerçekleşecek. B B C'nin haberine göre bu toplantı önümüzdeki hafta yapılacak. Yetkililer sağlık alanındaki bu durumu çözmek için yoğun çaba harcıyor. Bir diğer önemli haber de Filistin'e destek veren bir grubun yasaklanmasının ardından ortaya çıkan protestolar. B B C bu protestolar sırasında Birleşik Krallık genelinde yetmişten fazla kişinin gözaltına alındığını bildiriyor. Guardian'da ise bu tutuklamaların İngiltere'nin farklı bölgelerinde yapıldığı ve parlamentoda düzenlenen gösterilerde polisin sıkı bir şekilde müdahale ettiği belirtiliyor. Filistin destekçisi grup geçtiğimiz günlerde terör örgütü ilan edilmişti. Sanat dünyasıyla devam edelim. Ünlü Kanadalı rapçi Drake, Londra'daki Wireless Festivali'nde sahne aldı. B B C'ye göre iki bin on altı yılından bu yana ilk kez İngiltere'de performans sergileyen Drake, izleyicilerini etkileyici bir müzik şöleniyle buluşturdu. Festivalde ünlü isimlerin yoğun ilgisi de dikkat çekiyordu. Spor gündemine göz atalım. B B C Wimbledon tenis turnuvasında Jannik Sinner ve Carlos Alcaraz arasında kıyasıya bir mücadele yaşanacağını duyurdu. İkili arasındaki rekabet tenis dünyasında büyük ses getirirken bu karşılaşmanın final maçında gerçekleşeceği açıklandı. Ve biraz insani hikayeler. Sycamore Gap adlı tarihi ağacın kesilmesiyle ilgili yanlış suçlamalara maruz kalan Walter Renwick B B C'ye verdiği röportajda bu süreçte Rod Stewart'ı andıran bir peruk taktığını açıkladı. Renwick, olayın ardındaki suçlamaları reddediyor ve gerçeklerin ortaya çıkmasını beklediğini belirtiyor. Guardian'dan bir haberle devam edelim. İngiltere'de ev sahiplerinin elektrikli araçlarını evlerinden şarj edebilmeleri için yeni bir altyapı sistemi öneriliyor. Pavement Gullies adı verilen bu sistem, kabloların kaldırımlarda dağınık bir biçimde yer almasını önleyecek ve elektrikli araç kullanımını teşvik etmesi bekleniyor. İngiltere Ulaştırma Bakanlığı bu projeye yirmi beş milyon sterlinlik bir bütçe ayırmış durumda. Bir başka dikkat çekici haber, Amerika Birleşik Devletleri'nin İngiltere'den ithal edilen mallara uyguladığı onluk tarifelerle ilgiliydi. Guardian'da yer alan bilgilere göre bu durumun değişmesinin zor olduğunu belirten Lord Mandelson, bazı sektörlerde müzakereler için alan olduğunu da ekledi. Son olarak Birmingham Belediyesi, yetişkinler için düzenlenen gündüz merkezlerini kapatma kararından ötürü hukuki bir zorlukla karşı karşıya. Guardian, bu merkezlerin kapanmasının fiziksel ve zihinsel engelliler için ciddi sorunlar oluşturduğunu bildirdi. Konuyla ilgili yasal süreç, kararın yerel yönetim yasalarını ihlal ettiği iddiasıyla sürdürülecek. Fason Radyo'da Britanya gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Ben Zekiye, hoşça kalın.
Fason Radyo.